Hepinize merhaba arkadaşlar. Kardan adamımızı yaptık. Şimdi sizlerle beraber süslüyoruz. Hadi bakalım. Süsleyelim. Burnunu takacağız ama nasıl takacağız?
Ada geçsene bak. Ada.
Yankı kucağımda takamıyorum ki. Ay. Aa, oldu. <laughs> Yanlarına kar vermen lazım.
Şöyle yap.
Ama çok küçük kalıyor burun o zaman. Yankı kucağımda yapamıyorum.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change.
Şöyle bir ağız açalım. Biraz yana git arkadaşlar görsün. Ay, zeytini versene Ada.
Arkadaşlar.
Hoppa.
Kaya benzeyelim birazcık da kaya. Pantolonda.
Çok tatlı olmadı mı?
Düğme de yaptık arkadaşlar. Resim uçuyor.
Ay, zeytinler tutmuyor. Arkadaşlar. Bunları yapmak için ne çaba sarf ettik, ne çaba. Kardan adam yapmak bu kadar zor muydu ya?
Bu kadar.
Gerçekten değil mi Gülsüm?
Arkadaşlar yapanlar araba üç beş bir
Ya yeter, üç tane üç dişi olsun. Bakın şapkasına tut Ada.
beş kişi yapmak beş kardan adam nasıl yapıyor arkadaşlar?
Aa, şapkası biraz küçük geldi.
Yani
Ne yapacağız?
ben gidiyorum.
Kalsın öyle.
Aa, çok tatlı. Atkısını da takalım. Gel Ada.
Güzel oldu.
Haydi atkısını da takalım.
Gidiyorum.
Bizimki biraz şişik olunca atkısı da küçük geldi.
Şişko oldu.
Neyse şöyle şöyle.
Ha.
Yanaklarını da şöyle kızartalım. Nasıl oldu kardan adamımız?
Çok güzel.
Çok güzel.
Şuraya da düğmeler takalım.
Ben kaçamadım.
Ada gel. Ada gel. Düğmelerini de taktık mı tamam.
İnsan bataneye git. Hmm. Arkadaşlar beni çek baba.
Ay, yürümüyor zeytin.
Baba beni de çek.
Ada, ben senin için yapıyorum, sen gidiyorsun Ada.
Baba beni de çek. Arkadaşlar
Adaya bakın.
Oldu. Evet. Adı ne olsun? Hüsamettin.
Hüsamettin o.
<laughs> Gel. Çok tatlı olmadı mı ada? Baksana. Beğendin mi? Yankı da baksın gel. Yankı. Nasıl oldu kardan adam? Yani kardan adam oldu. Ada gel resim çekelim. Geç yanıma.
Ondan sonra
Kapat istiyorsan videoyu.
Evet. Arkadaşlar videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.